Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. üç Ekim iki bin yirmi iki Pazartesi gününde bu Ekim ayının ilk canlı yayınında güne başlarken programında sizlerle beraberiz. Yoğun bir programımız var. Hepsini aktaracağız sizlere. Bir de konuğum var yatırım uzmanlarımızdan Yasin Özdemir bizlerle beraber olacak. Önemli sorular soracağız ona da. Ee, biliyorsunuz ki başlıktan da anlayacağınız üzere gözler enflasyon verisinde bugün açıklanacak. Hepsini konuşacağız. Güne başlarken programına, Ekim ayının bu ilk programına başlıyoruz. Evet, yorumları okuyalım isterseniz. Yorumlar gelmeye başladı. Satılmış Karakaya dört gözle bekliyoruz demişler. Şimdi başladı. Kemal Bey, Kemal Kün, günaydın Cihan Bey, iyi haftalar dilerim. İyi yayınlar olsun demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Şu an otuz üç izleyicimiz var. Beğenmeyenleriniz var ise videomuzu beğenirseniz de çok mutlu oluruz diyelim. Ve Ekim ayının ilk haberiyle başlayalım. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Eylül ayına ilişkin tüketici ve üretici fiyat endekslerini bugün açıklayacak. Piyasa katılımcıları tüketici fiyat endeksinde yükselişin Eylül ayında da devam etmesini bekliyor. Beklenti yıllık enflasyon yüzde seksen dört virgül yirmi altıya yükseleceği yönünde. Ayrıca gözler Türkiye Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelecek torba kanun teklifi görüşmelerinde olacak. Biliyorsunuz meclis de açıldı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kurulu Standard and Poor's S and P Türkiye'nin uzun vadeli döviz cinsinden kredi notunu B plus'tan B'ye indirdiğini, kredi notu görünümü ise negatiften durağana çevirdiğini açıkladı. Ticaret Bakanlığı'nın tüketicinin daha ileri seviyede korunması için yayımlanan düzenlemeleri dün itibariyle yürürlüğe girdi. Söz konusu kanun ve ikincil düzenlemelerle taksitle satış sözleşmelerinde temerrüde düşmeleri halinde tüketiciler lehine düzenleme yapıldı. İstanbul Ticaret Odası verilerine göre İstanbul'daki tüketici fiyatlarını ölçen ücretliler geçinme endeksi Eylül'de yıllık yüzde yüz yedi oldu.
Hazine Ekim, Kasım ve Aralık aylarında toplam yüz on yedi milyar T L iç borç servisine karşılık yüz on yedi virgül iki milyar Türk liralık iç borçlanma yapmayı planlıyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Cuma günü repo ihalesiyle piyasaya yaklaşık yirmi sekiz milyar lira verdi. Garanti B B V A emeklilik katılımcı sayısı iki milyon dört yüz bine yaklaştığını açıkladı diyelim. Birkaç yorum daha okuyalım isterseniz. Yatırım uzmanlarımızdan Zeynep Hanım, Zeynep Salman, günaydın, iyi bir hafta, güzel bir ay olması dileğiyle iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, şöyle bakalım. Veysel Bey günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkürler. Satılmış Bey günaydın, hayırlı sabahlar demişler. Sabri Bey günaydın, Cihan Bey demişler. Ee, hemen bakalım. İyi yayınlar demişler. Abdülgafur Bey, Eyüp Bey günaydın, hayırlı sabahlar demişler. Fatih Bey yatırım uzmanlarımızdan günaydın Cihan Bey, iyi yayınlar demişler. Cem Bey günaydın, güzel insanlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel, bereketli bir hafta başlangıcı ve ay başlangıcı olsun diyelim. Şimdi dünya haberlerine geçeceğiz. Çok kısa bir aram var. Çok kısa bir aranın ardından dünya haberleriyle sizlerle beraber oluyoruz. Evet, dünya haberleriyle devam ediyoruz. OPEC kaynaklarının pazar günü verdiği demeçte OPEC Plus'ın beş Ekim'deki toplantısında günde bir milyon varilden fazla bir petrol üretim kesintisini göz önünde bulundurduğunu belirtti. İtalya enerji şirketi E N I, Rus enerji şirketi Gazprom'dan gaz akışının cumartesi itibariyle durdurulduğunu bildirdi. Rus enerji şirketi Gazprom, Moldova'nın düzenli olarak ihlal ettiği doğal gaz sözleşmesini her an feshedilebileceğini bildirdi. Elon Musk, Tesla'nın yeni insansız robotu Optimus'u tanıttı. Biden, kuzey akımdaki sıkıntının kasıtlı sabotaj eylemi olduğunu söyledi. I M F, küresel gıda krizinin ithalat maliyetlerini arttırması konusunda da uyardı diyelim. Hemen piyasalarda gün sonuna geçiyoruz. Eylül ayının son gününde, son işlem gününde neler olmuş bir bakalım hep beraber. Borsa İstanbul'da bist yüz endeksi günü yüzde bir virgül sıfır beş yükselişle üç bin yüz yetmiş dokuz virgül doksan dokuz puandan tamamladı. bist yüz endeksi önceki kapanışa göre otuz üç virgül on puan artarken toplam işlem hacmi kırk altı virgül dokuz milyar lira seviyesinde gerçekleşti.
Endeks gün içinde en düşük üç bin yüz yirmi dokuz, en yüksek üç bin yüz seksen puanı gördü. İstanbul serbest piyasada dolar on sekiz virgül elli, euro ise on sekiz virgül on beş Türk lirasından satılıyor. Şu an anlık olarak baktığımızda euro on sekiz virgül yirmi iki, dolar ise on sekiz virgül elli beş Türk lirasından işlem görmeye devam ediyor diyelim. Altının gram fiyatı dokuz yüz doksan altı, çeyrek bin altı yüz yirmi dokuz, Cumhuriyet altını ise altı bin dört yüz doksan dokuz liradan satıldı. Altının onsu uluslararası piyasalarda yüzde sıfır virgül seksen iki artışla bin altı yüz yetmiş dört dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise yüzde bir virgül elli sekiz düşüşle seksen altı dolardan işlem gördü. A B D borsaları haftayı sert düşüşle kapattı. Düşüşte Fed'in şahin açıklamaları ve enflasyonun hızlandığını gösteren veriler etkili oldu. Avrupa borsaları haftanın son işlem gününü yükselişle tamamladı. Kapanışta gösterge Stoxx Europe yüzde bir virgül üç artışla üç yüz seksen yedi virgül seksen beş puana çıktı diyelim. Hemen şöyle bakalım yorumlara. İrşat Ömer Kır, günaydın herkese, bol kazançlı bir hafta diliyorum demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Nusret Bey, Ekim ayının ilk işlem günü ve ilk haftasından hepimize günaydın demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi geri alım yapan şirketleri bir bakalım. İki şirket var. Lider Turizm otuz dört virgül yirmi iki Türk lirasından elli bin adet. Gezinomi Turizm otuz virgül sıfır bir Türk lirasından beş bin adet geri alım yaptığını açıkladı. Şimdi Yasin Bey'i programa davet ediyoruz. Ee, kısa bir reklam arasının ardından gelecek buraya. Sorularınız var ise şimdiden yazmaya başlayınız bence. Bir ricam olacak, lütfen hisse sorusu sormayalım. Biliyorsunuz Yasin Bey'le yaptığımız yirmi dakika programı her cuma on yedi otuzda sizlerle beraber oluyor. Orada hisselerinizi sorabilirsiniz. Hisse harici endeksle alakalı sorularınız var ise Yasin Bey'e, yatırım uzmanımız Yasin Bey'e de soracağız diyelim. Çok kısa bir aram var. Yasin Bey'le devam ediyoruz. Evet, yatırım uzmanlarımızdan Yasin Özdemir bizlerle. Yasin günaydın.
Günaydın Cihan.
Şimdi birkaç yorum var, onları okuyacağım. Sen de o sırada telefonunda Yasin Bey biliyorsunuz bir R T işlemi olacak, canlı yayınımızı paylaşacak kendi takipçileriyle diyelim.
Tabii.
Şimdi Sabri Bey sormuşlar, Yasin Bey'in iki bin yirmi üç yılı sonu Bak sonu diyorlar.
Sonu evet.
Endeks beklentisini merak ediyorum. Kolay gelsin demişler. Sabri Bey de programımızı her zaman izliyor, takip ediyor. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen bu soruyu bir cevaplayalım.
Şimdi e, Sabri Bey, öncelikle teşekkür ediyorum sorunuz için. Biz e, endeks hedeflerimizi genelde kademeli olarak yapıyorduk. Önce üç bin verdik, geldi.
Hı hı.
Sonra üç bin beş yüz verdik, o da geldi. Şimdi e, yıl sonu beklentimiz gelen bilançolarla beraber e, dört bin olarak belirledik. Kurum olarak da düşüncelerimiz zaten böyle ortak. Hem araştırma müdürümüz, genel müdür yardımcımız, genel müdürümüz hep bu yönde düşünüyoruz. E, bu beklentimizin altı da kesinlikle doludur. Çünkü e, işte bir ay sonra başlayacak üçüncü çeyrek bilançolarında çok iyi geleceğini düşünüyoruz ve karlılıkların devam edeceğini düşünüyoruz.
Güzel bir başlangıç oldu. Ee, öncelikle Yasin, Ekim ayına girdik.
Evet.
Nasılsın, seni bir soralım.
İyiyim, teşekkür ederim. Yoğun bir tempo var.
Evet.
Koşturmaya devam. Yani.
Koşturmaya devam ediyoruz. İnşallah güzel bir şekilde devam eder diyelim. Şimdi Yasin, ilk önce bugünün endeksle alakalı beklentin ne olur onu soralım. Ekim ayının ilk e, işlem günü çünkü.
Evet. İlk işlem gününde ben şöyle, bugün ben pozitif bir açılış bekliyorum endekste.
Hı hı.
Yine enflasyon verisine bağlı olarak da e, kapanışı konuşuruz diyeyim. <laughs> Ama pozitif bir açılış bekliyorum diyebilirim.
Pekala.
Viop nasıl açtı bakmadım ama pozitif bir açılış bekliyorum.
Hı hı. Pekala. Ahmet Bey günaydın demişler. Vicdan almak. Günaydınlar Yasin Bey'e sevgiler. Güzel kazançlı bir hafta olsun. Bol bereketli bir haftanın başlangıcı olsun diyelim. Ekim ayının başlangıcı bereketli bir şekilde olsun. Güzel devam etsin diyelim. Ee, İrşat Ömer Ömer Kır. Hocam demir çelik bu hafta nasıl olur sizce demiş.
E, demir çelik e, sektörü bence e, sadece bu hafta değil, önümüzdeki altı ay bence konuşulmaması gereken bir sektör olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Neden?
E, bunun nedeni Fed'in faiz arttırımlarından sonra e, biliyorsunuz demir e, fiyatlarında çok sert düşüşler oldu ve geçen seneki fiyatlar, yani e, ilk altı, özür diliyorum, ilk altı ayda olan fiyatlar e, artık yok.
Hı hı.
O yüzden e, bu sene böyle kapanabilir, inişi çıkışı yatay bir e, sene görebiliriz. Ancak önümüzdeki sene e, kar artışlarında bak kar artışlarında yüzdesi olarak bir düşüş göreceğiz demir çelik sektöründe arkadaşlar.
Hı hı.
Bu da tamamıyla e, bu şirketler zaten döngüsel bir şirketlerdir.
Hı hı.
Döngünün artık yavaş yavaş sonuna geleceğini düşünüyoruz. Şu olabilir, teknik olarak hareketlenmeler olabilir. Örnek veriyorum, Ereğli Demir Çelik e, ben dün incelediğimde e, destek seviyesindeydi. O yukarı doğru bir tepki yapabilir. Ama uzun vadeli düşünenler için e, dediğim gibi hani bir ilk altı ay falan bir konuşulmaması gerekiyor demir çelik sektörünün.
Pekala Yasin, bilanço e, açıklamaları olacak yakın tarihte.
Evet.
Senin beklentilerin nelerdir?
E, bilançolar e, yirmi dört Ekim'de başlıyor Cihan. Onun da haberini verelim.
Hı hı.
Az kaldı arkadaşlar ve artık endekste Cihan şöyle söyleyeyim. Bilanço bazlı hareketler görmeye başlayabiliriz.
Evet.
Yani bilançosu iyi gelecek şirketlerin hareketleneceğini görebiliriz.
Hı hı.
Başta hava yolları, bankalar ve enerji olmak üzere bu üç sektörde de hareketlenmeler bence yavaş yavaş artık başlayacak. Yatırımcılar da yatırım yaparken, hisse senedi seçerken Bu saydığım üç sektöre göre seçim yaparlarsa e, kazançlı olacaklarını düşünüyorum.
Şimdi borsada bir e, düzeltme söz konusu bildiğin üzere.
Evet.
Nereye kadar devam edecek?
E, ben artık düzeltmenin de yavaş yavaş sonuna geldiğini düşünüyorum. üç bin psikolojik bir destek, oranın altına ineceğini düşünmüyorum ve bu düzeltmelerin gayet normal olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bir aydır, bir buçuk aydır neredeyse hiç düşmeyen bir endeks var. Bu böyle yükselişler sağlıksız olur arkadaşlar. Eğer sağlıklı bir yükseliş olacaksa bu kesinlikle ve kesinlikle düzeltmeli olur. Yani yükselecek, düzelecek, yükselecek, düzelecek bir trend dahilinde gidecek. Bu bizim için daha sağlıklı olur.
Pekala, yaklaşık olarak altmış izleyicimiz var. Beğenmeyenleriniz beğenirlerse çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden Murat Bey günaydın. Hayırlı kazançlar dilerim demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Kazancın hayırlısı en önemli. Şimdi Yasin, şununla alakalı bir soru soracağım sana. Endeksle alakalı beklenti şöyle söyledin. Enflasyon verisi açıklanacak biliyorsun.
Evet.
Enflasyon verisinin borsamıza etkisi nasıl olacak?
Ee, şöyle biliyorsunuz enflasyon şirketlerin kazançlarını e, etkiliyor. Başta gıda sektöründe olan şirket, işte gıda enflasyonu yükseliyor.
Hı hı.
Diğer bütün sektörleri tabii ki de etkiliyor.
Hı hı.
Ee, ancak ben enflasyonun bu aylarda pik yapacağını düşünüyorum. Yani zirve göreceğini düşünüyorum. Ondan sonra yavaş yavaş yıl sonuna doğru da bir düşüş göreceğiz. Bir dahaki senede iki bin yirmi üç senesinde de baz etkisiyle e, enflasyonun düşeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Yani Ekim ayında açıklanacak enflasyon zirve mi olacak?
Ekim ve Kasım. Evet.
Ekim-Kasım ayı zirve olacak. Sonrasında sene sonuna doğru gidecek.
Evet.
Pekala, çok teşekkür ediyorum Yasin. Son olarak eklemek istediklerini alalım. Sonrasında kapatacağız.
Ee, eklemek istediğim bir şey yok. Ee, endekste dediğim gibi bu düzeltmeler sağlıklıdır arkadaşlar. Buralarda uzun vadeli yatırımcıların kesinlikle ben hisse senedi tarafını değerlendirmesini istiyorum. Bu saydığım üç sektörü de işte başta banka, hava yolları ve enerji olmak üzere mutlaka çok güzel fırsatlar veriyordur. Ee, bu sektördeki şirketleri iyi inceleyelim, iyi analiz edelim ve e, bu hisselere yatırım yapalım.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz. Fatih Bey günaydın, kolay gelsin. Dinlemekten beğenmeyi unuttuk. Lütfen beğenelim.
<laughs> Evet, beğenelim arkadaşlar.
Beğenmeyenler var ise videomuzu beğensinler. Enerji hisselerinde merak ettiğim bir şey var. Çok hisse var. Bunlardan neleri baz almamız lazım? Şimdi yirmi dakika programı var biliyorsunuz. Tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Yasin Bey Cuma günü on yedi otuzda beraber yirmi dakika programında sizin tüm hisse sorularınızı yirmi dakika içerisinde cevaplamaya çalışıyor. O programı izlerseniz e, mutlaka sorun sorunuzu, hisse sorularınızı Yasin Bey cevaplasın diyelim. E, pekala.
Endeks.
Kubilay Koyuncu, endeks fonları hakkında düşüncelerin nelerdir demişler. Son sorumuz olsun.
Ee, Kubi, e, Kubilay Bey, e, şöyle yapayım. E, endeks fonu alacaksanız kesinlikle e, buralardan ben <laughs> almanızı tavsiye ediyorum. E, endeksin bir süre böyle yatayda e, gidip daha sonra yükseleceğine inanıyorum. O yüzden endeks fonları hakkında şu an olumluyum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bir de kendi reklamını istiyorsan yapalım. yirmi dakika programından bahsedelim.
Evet. Tamam. E, arkadaşlar Cuma günü biliyorsunuz e, Cihan Bey'le yirmi dakika programımız var. Orada hisse senetlerini analiz ediyoruz. Sizin sorularınızı cevaplıyoruz. Her cuma saat beş buçukta yirmi dakikaya bekliyorum.
Çok güzel, çok teşekkür ediyoruz. E, programımızın sonuna gelmiş olduk. Sabri Bey ağzınıza sağlık diyorlar. Çok teşekkürler. Evet, yarın dokuz otuzda tekrardan sizlerle beraber olacağız. Şimdilik hoşçakalın.